Gitmesek Birbirimize kalsak olmaz mı? Bitirmesek el alem ne der diye Bir şeyler uydursak insanlara sebepsiz yere sevdik desek mesela O bana seslendi. Ben ona yankılandım desek. Adımızı sorduklarında uydursak bir şeyler. Savaşmadan sevdiğim Gitme benden. Mesela beni sana sorsalar Dilimde bir duaydı. Gölme döküldü dilekleri desen. Yelkensiz bir gemiydin, Limanına demirlendi yüreğim. Onda son buldu güzergahım desen. Mesela bana sorsalar Ay ışığı gibiydi desem. Ben kendim ararken kaybolmuştum. Yolum ona çıktı desem. Öyle çok yorulmuştum ki hayattan Kör kütük Onda can buldum desem Ya da boş ver her şeyi Çekip gitsek uzaklara seninle Kimseler tanımasa bizi Hani kimseye sevdamızı anlatmak zorunda kalmasak Bir aşkın ilk mısralarıydık Bu kentte yazıldık desek Ben bir şiirde konaklamıştım. Sen kalemimin mısralarında seni kendime yazmıştım. Yazmıştım yazmasına da. Ben çok erken gelmiştim. Sense geç kalmıştın sayfalarıma. Bu yüzden takvim tutmuyor alın yazımız. Bu yüzden en derinden sarsılmışız. Bu kaçıncı ayrılık faslı? Bu kaçıncı haykırışımız? Gitsen içim yanacak biliyorsun. Kal demeye cesaretim yok. Kalsan biliyorum, için yanacak. Gitme benden. Gitme.